Nerede? Buraları ne yaptın sen? Boğaç burada duruyordu.
Allah'ına.
Ya.
Daha ev yok ortada, kavga ediyoruz ya. Allah, creeper var, gir içeri. Git git, geri git geri. Yazık, şunu nasıl öldürürsün ya? Ya Ece, maceramızın 3.
Ne?
bölümünde bir adada, başka bir adada mahsur kaldık.
Evet.
Ama karnımızı doyurabildik bir şekilde. Bir adayı kuruttuk.
Benim küreğim nerede ya?
Ve şu an derdimiz küreğin.
Ha.
Evet, ben dışarı çıkıp bakacağım kimler var kimler yok, tamam.
Dude, bu sandler en kolay shovel'la mı alınıyordu?
Evet.
Hiç kolay alınmıyor.
Sandstone da olabilir onlar.
Ne yapayım?
Onu sandstone'sa pickaxe'le kıracaksın.
Ama tipleri aynı.
Aynı değil.
Bence kesin aynı bu.
Ufak bir değişiklik var.
Aa, ben üstü açtım buradan. Aa, salak gibi.
Evet, salak gibi. Ece.
Ne?
İskelet sesleri geliyor. Onları bulalım. Bari birazcık experience alalım. Aha, creeper.
Ya ben experience falan istemem. Hayatta kalmak istiyorum ya.
Tamam, şurada experience. Aman. Creeper var. Gir içeri. İskelet de var. Gir içeri. İçeri gir.
Kardeş, tepemiz açık, orayı kapatmam lazım.
Tamam, dikkatli ol o zaman. Her an ok yiyebilirsin kafana.
Yemek istemiyorum. Allah. Ah.
Aslında şu iskeletin Creeper'ı vurmasını sağlayabilirsem süper olur. Hadi iskelet. Hadi vur Creeper'ı. Yes, vurdu. Ama Creeper bana geliyor hala. Şu iskelet de oradan çıksa da onu da öldürsek. Keşke örümcek olsa ya.
Aa, burayı böyle yaptım, kendim giremiyorum. Neyse.
Akıllıcaydı. Ne, vuramadı. Gel hadi gel. Gel. Gel dedim, kedi geldi Ece. Halbuki ben iskelete gel diyorum.
Ah.
Evet. Bir iskelet daha doğmuş.
Yeni türküm mü?
Çok acıklı bir türkü ya öyleyse.
<laughs>
Walking Dead'de çalınabilir anca.
Bilir. Hayır. Oo, buralar iyiymiş Boğaç. Eve gelmek ister misin?
Ev mi? Ha geliyorum bekle. Bir şeyler mi buldun?
Abo. Zindan buldum bildiğin.
Tamam bekle geldim. Dikkatli ol bu arada.
Olmayacağım.
<laughs> Tamam. Hani
Baksana buralar.
ya of. Ben de bir şey zannettim.
Ne? Niye?
Ha burada işte zindan.
İşte.
Dur coal yok bekle. Coal yapmamız lazım. Şey ama coal diyorum. Torch yok. Bekle biraz torch yapayım.
Benim var.
Nasıl mutlu musun torch'u olan bir insan olarak?
Evet.
Tamam.
Burada demin değerli bir taş vardı. Hemen aldın mı? Yağmacı.
Çekil çekil. Kafana ok yersin dikkat et.
Niye?
Çünkü burada okçular olabilir.
Olamaz.
Aa burada.
Sen kapıyı kapattın mı? Ne var orada?
Okçu var burada.
Okçu ne ya?
Bekle.
Creeper mı?
Şşş. Yapma. Kediye bağırmak zorunda kaldım hocam.
Ok Allah Allah. Hii, o ne?
İskelet. Tamam.
Okçu dediğin o mu?
Hı hı. Okçu iskelet. E bu burada tek başına ne yapıyormuş burada? Yok mu başka?
Aa yazık. Yalnız kalmış.
Biz öldürdük.
Allah. Ses duydum.
<gasps>
Allah Boğaç seni gerizekalı. Tıka orayı tıka.
Sıkıntı çıktı. Tamam hadi tekrar acıkıyoruz ya. Bir an önce adamıza dönmemiz lazım. Hazır mısın?
Bir dakika şuradaki...
Birazdan sabah olacak.
Kardeş şurada ayrım var. Bir saniye. Ayrım mı bu? Aa sesler geliyor.
Evet zombiler falan dolmuş.
Boğaç buradan geliyor. Gel.
Tamam takıl sen orada ben şunları öldüreyim geliyorum.
Allah burası da şey ya.
<clears throat> Ne çıktı?
Allah su bastı Boğaç. İmdat.
Tamam boğulmazsın boğulmazsın.
İmdat.
Zombi var orada çekil. Eyvah Enderman'ın gözüne mi baktın?
Enderman ne ya?
Of Ender abinin gözüne mi baktın? Öldürür bizi.
Enderman nedir ya?
Böyle siyah uzun boylu birinin sakın gözüne bakma.
Aa pembe kar.
Bakma gözüne.
Göz ne ya?
Ya gözü var bakma oraya işte. Adama hiç bakma.
Ha.
Sakın.
Adam yok. O adam değil.
Ender abi o. Ya vallahi gelecek öldürecek bizi ya.
Işınlanıyor devamlı buraya. Ben mi baktım yanlışlıkla? Ne yaptım?
Evet, sen baktın.
Çıkmamız lazım buradan. Sabah oldu. Hadi gel.
Ne yap? Enderman falan bir şeyler diyorsun.
Enderman öldürürse de beni öldürür. Sen sakın ona vurma, tamam?
Vuracağım. Boğaç bir yaratık sesi duyuyorum. Ne bu? Aa,
Zombi var.
Creeper da var. Aa, bu.
Hayır yok. Hadi gel gidelim.
Ra, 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 ra. Kayık benim. Sen kendine kayık yap.
Kendi kayığını nereye uçurdun?
Nereye gidiyorum? Boğaç ben gidiyorum.
Bekle, gitme bir yere ne olur.
Nasıl bekleyeceğim?
Ya of, kayığı burada ya. Dur.
Boğaç nasıl duracağım?
Geri tuşuyla.
Geri tuşu durmuyor.
Durur. Basılı tut.
Allah kayıyor o zaman sana baktım. Ay Boğaç ben kayboluyorum. <gasps>
Ya bir iki dakika dur ya. Ne olur zaten kaybolduk.
Kardeş durulmuyor.
Bekle tamam dur.
Hah.
Of, neredeydi bizim adamız ya? Nereden gelmiştik buraya? Neyse gel bir de şu yönü deneyelim.
Bak burada da bir yer var. Buraya baktık mı hiç?
Bakmışızdır.
Yüksek.
Gel gel yanıma gel kaybolmadan. Şu gardiyanlara dikkat et, çok geçme oradan. Benim gittiğim yoldan git.
Ra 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 ra.
Bir dakika ya. Şimdi arttıralım da
Neyi?
görme alanımızı.
Oha yaratıklara bak.
Dikkat et, çarpma. Bana da çarpma, onlara da. Bak hızlı geliyorsun ha. Burası bizim ada mıydı?
Evet sanırım. Hadi ne olur.
Hayır değildi burası. Şuraya bakayım. Şöyle bir yuvarlak çizelim burada. Mutlaka bulacağız. Burası değil değil mi?
Bence şurası olabilir. Aha değil.
Değil değil.
Sen neredesin?
Gel beni kaybetme.
Neredesin kaybettim.
Kendi kendine gitme.
Ha tamam.
Bu kadar uzakta değildi. Yanlış yöne gittik biz.
Bence de değil. Yanlış yön burası. Şu adanın...
Tamam şöyle gidelim bir de. Şöyle çapraz gidiyorum.
Aa o tarafa mı?
Evet.
Sen neredesin? Boğaç.
Ya gel gel.
Boğaç.
Ya of Ece.
Boğaç yoksun.
Nereye kayboldun ya?
Buradayım. Deminki bıraktığın yerdeyim.
Bu adamı acaba değil mi falan dediğin yerde o adaya git. Heh gel. Gördün mü beni?
Hayır. Ha gördüm gördüm.
Bak sağına bak. Gel buraya doğru. Beni kaybetme, tamam mı?
Oo çekilin oradan. Vahşi batıdan geliyorlar.
Kesinlikle Vahşi Batı'dan gelemiyoruz ya.
<laughs> Amerikalılar.
Hayır işin kötüsü bir yere de gidemiyoruz yani.
Ya bunlar nasıl yaratık?
Burası mıydı? Burası biraz önce gittiğimiz ada. Değil mi?
Evet. Bizim inekli ağacımız yok.
Biraz da şuraya bakalım diyeceğim ama bu kadar uzak değildi ya.
Değil değil kardeş, farklı yöne gidiyorsun.
Şu, ha şu galiba. Bu mu? Yok, bu şeyi bulduğumuz yer. Şeyleri bulduğumuz yer.
Ne?
Domuzları. Gel bir de şuraya bakalım.
Evet. Boğaç çok uzaklaştın. Seni göremiyorum şu anda. Alanımda bile. Ha, oradasın. Tamam.
Neredesin ya? Heh.
Buradayım.
Gel beni takip et. Etrafına bakma sen.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Abi torçlar işte bizim burası.
Biraz önceki adı o.
Şu adamıza bir direkt dik o zaman.
Burası gel buldum gel. Evet dikeceğim şimdi.
Ben nerede?
Gördün mü? Gel burası. Bak. Heh.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Nerede?
Burası da değil ya.
Burası burası.
Değil değil. Ama şu seedleri toplayalım gel.
Kardeş.
Burası değil. Ne var orada? İnek mi var? Koyun var. Koyunu öldürmeyelim ya bari.
Dur, öldürelim.
Hayır hayır öldürme koyunu öldürme. Koyuna acil bir ihtiyacımız yok zaten.
Yatak yaparız.
Yapamayız tek koyundan düşenle. Bu ne ya?
Dur, damla
Tek başına koyun var burada. Çok acıklı bir görüntü. Bir daha asla o adamımızı bulamazsak çok komik olur yani.
olmaz.
Evet olmaz. Üzücü olur ya. Nasıl bu kadar kolay bir şey yapamadık ya.
Ben söyleyeyim mi? Sen salaksın.
Sanırım o yüzden bebek. Tamam hadi.
Kardeş
İn in in. Şey bin tekrar bin.
ya ben bu koyunu burada bırakmam. Gönlüm rahat etmez. Alacağım ben bunu.
O yüzden öldüreceğim mi?
Evet.
Tamam. Aa burada bir tane daha monument var. Aynı monument miydi? Heh, buldum sanırım ya.
Kesinlikle bulmadın ya. O kadar eminim ki bulmadığına.
Galiba ben de bulmadım eminim.
Allah Boğaç hayvan çarptı. Boğaç.
Dikkat edeceksin.
Onlar çarpınca ölüyor mu? Ben ne yapacağım şimdi böyle?
Git şeye. Kıyıya.
E şu hayır, hayır karşıdaki adaya yüzeceğim.
Kıyıya git.
Ha, hızlı yüzerim.
İyi, tamam spor olsun. Gelirsin sen haber verirsin bana. Hadi kaçtım ben. Nasıl keyifler? İyi değil sanırım. Burada da bir sürü ada var. Bunlardan biridir ya. Şurası galiba bizim ada. Yo burası da değil ya.
Orası orası.
Burada da çalı var bir sürü. Bizim adamızda çalı yok.
Ekmiştin. Ekmiştin.
Hayır. Burası değil.
Şurası mı acaba? Onun karşısında da bir yer var.
Oraya da bakıyorum. Sen bu adaya çıkıp kendine bot yap. Bugün de sırf şeyi adayı bulmaya yarayacak sanırım. Bir de şu tarafa bakarız.
O zaman kardeş bak ben o adada koyun moyun görüyorum. Bu adayı yeni adamız yapalım mı?
Yeni adamız yapamayız. Orada bir sürü eşyamız var mı?
Neyimiz var ya? Sandık var. Sandığın içinde ne var ki? Aa, koyun değilmiş. Papatya sanırım o.
Uf. Şurası olabilir mi?
Benim
Dur bakayım.
Orası da değil.
Bunlar papatya mı? Koyun mu? Benim gözüm görmüyor biliyor musun?
Sanırım görmüyor, evet. Bir sürü Ocean Monument'ı var burada. O yüzden kafamız karıştı bizim ya. Gittikçe uzaklaşıyor da olabiliriz.
Benim kafam karışmadı. Sen gerizekalının önde gidenisin çünkü.
Ben bir geziyorum, bakıyorum da geleceğim, tamam. Sen o adaya çık, kendine bot yap.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Ha, tavukmuş bunlar ya. Bunları da alın.
Tavuk mu?
Evet.
Of, onları da öldüreceğim, geriye bir şey kalmayacak. Etrafımızda tek bir canlı bırakmayacağız. Burası da değil ya. Ben gittikçe uzaklaşıyorum sanırım.
Gel lan gel.
Tamam, 50 tane seed'imiz var. Bir yerde yaşam kurabiliriz çok rahat.
Hadi kuralım o zaman. Kaybettik adayı çünkü.
Evet, sanırım kaybettik.
Senin salaklığın yüzünden.
<clears throat> Benim salaklığım değil ya. Ah, savunma korunmamız lazım.
Korunalım.
Gel hadi gel. Orada yaratık doğacak şimdi. Bot yap kendine gel.
Aa. Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum, bir de şu taraflara bakalım. Bulamazsak en güzel bulduğumuz adaya şimdilik yerleşir. Orada bir en azından gel beni takip et. Çarpma bana.
Of, yağmurda daha çok kayıyoruz. Bu ne?
Düz git, takip et beni. Aslında gördüğümüz bütün adalara uzun bir kule gibi bir şey dikseydik daha doğru olurdu sanırım ya. Ha, bu değil derdik. Şuraya bir bakalım.
Burası olabilir mi? Ama gene bunda da değil sanırım.
Bakalım. Biraz önce çıktık buna ya. Değil mi? Ağaç mı?
Dude, dude, dude. Sen bana çarptın. Kaldım ben böyle. Şuraya gitmek zorundayız şu anda.
Tamam gel.
Gerizekalı ya.
Ben çarpmadım ya. Ben arkama bakmıyordum bile.
Sen. Kardeş, onun karşısındaki ada bizim olabilir mi?
Değil ya. Biraz önceki adı o.
Boğaç, ben buraya çıkamam. Burada full örümcek dolu ve beni öldürecekler şu anda.
Oo, bir sürü bir şey var evet. Tamam dur dur dur.
Boğaç, Boğaç.
Tamam bekle, çıkma. Çıkma. Çıkma diyorum.
Nasıl çık? Denizde de yüzüyorlar.
Çıkma, geliyor. Tamam bekle, kurtaracağım. Geliyor arkanda.
Aa! Aa!
Dur dur.
Aa!
Tamam. Gel şu bota git. Bota git bota. Bot nereye gitti lan? Patladı mı?
Burada. Hayır, burada.
Bin ona bin.
Binemiyorum.
Bin, ben yapacağım kendime. Bin sen.
Boğaç örümcek. Hah bindim. Karşı adaya gidiyorum.
Tamam git.
Orada torçlar falan var.
Tamam.
Işıklı yer.
Evet orada bir şey olmaz. Aslında birkaç örümcek öldürseydim fena olmazdı ya. Ama örümcek yok şu an. Sen ağ var mı sende hiç?
Bilmiyorum bir şey aldım. Spider Eye var. Gözünü almışım hayvan.
Web yok mu web?
Yok.
Tamam, ben şu birkaç sadece örümcekleri öldürebiliyor muyum onu deneyeceğim. Açım da ya. Yemeğimiz bitti değil mi?
Bende var.
Var mı yemek?
Var tabii.
Bunu burada öldüremem ya. O zaman ağ düşmez.
Burası bizim ada değil ya. Of.
Evet değil. Olsun. Orada
Allah burada. Aa, bir şeyler var burada. Ay burası orasıydı.
dikkat et. Gir içeri gir. İçeri gir.
Girdim. Bir şey geliyor Boğaç.
Tamam içeri gir kapa. Giremez hiç kimse. Ben geleceğim o odaya. Şu örümceği çıkamıyor gerizekalı. Gel gel buraya gel.
Kim?
Örümceğe diyorum.
Buradan girer mi bir şey ya? Kesin girer ha.
Heh, gel gel. Oh iki tane düştü. Süper. Artık o şeyimiz de var. Yapabiliriz yani. Hadi lan.
Allah buranın tepesi açık.
Bekle geliyorum. Sadece tamam çok güzel. Şu an üzerimizdekiler ölmememiz lazım. Doğru adayı bulabilirsek
Ha,
yağmur ve gece bitene kadar bu adada kalalım.
tamam.
Geldim ben de.
Beni bul. Her tarafım kapalı ama.
Tamam görebiliyorum ismini. Tamam bu ada güvenli şu an.
Ben bir yemek pişireyim.
Nerede vardı ki yemek? Nerede aldın yemek sen?
Ben bir sürü tavuk, koyun bir şeyler öldürdüm ya.
Oyundan yemek çıkmıyor ki.
Aa, bir şeyden bir şey çıktı ama az çıktı ya. Dur şu iki tavuğu da öldüreyim. Yiyelim.
Tavuğu mu? Tavuk mu var orada? Ne tavuğu ya?
Ha, ben daha önceden öldürmüştüm.
Bir tavuğu da öldüreyim ne demek o zaman?
Pişireyim.
Pişireyim. İki eti de pişireyim gibisinden bir cümle kurmaya çalışıyorsun ama olmuyor.
Boğaç yemin ederim hiçbir şey vermem sana. Gerizekalı açlıktan ölürsün.
Of zordu ama.
Neredesin?
Geldim.
Al.
Aa, neyle bırakıyorduk? Ha, al.
Q. Kaç tane var sende?
Şu kendiminkini yiyorum. Sonuncusunu. Bir tane de etim var ama o benim.
Tamam.
Vereyim mi?
Verme verme. Dur şimdi biraz alet falan yapalım. Sonra yarın yolculuğa çıkacağız. Ece.
Ne?
Ben tuvalete gidiyorum. Sen oynamaya devam et ama kaydı burada keseceğim. Tamam. Evet. Tool yapalım biraz.
Allah Allah. Niye alıyorsun bunu geri ya? Gravel.
Bağırmadan.
Barcum.
Biliyorum bağıracağım. Çöplük mü yaptın kendine?
Evet.
Dikkat et, oraya gelince hepsini alırsın abi. Hemen kendime bir şey yapayım da. Fishing rod. Artık bir daha aç kalmayız gerçi. Bu kadar seed'imiz var. Seed'lerin hepsini bana ver.
Al.
Ver. Kaç tane vardı? Bir tane vermişsin.
Dur, atmaya çalış.
Hayır, inventöründekilerin hepsini tutup kenara atarsan da atıyor.
Ha.
Bu kadar mı var sadece?
Evet.
Harika.
Sugar cane ister misin?
Hayır istemem.
Öf.
Ben bakıyorum bir. Ama sanmıyorum. Yağmur sesi geliyor hala. O ne lan? Tavşan mı?
Tavşan mı? Ne?
Tavşan harbiden. Adada tavşan oluşmuş biz içerideki.
Hani nerede? Nerede buranın çıkışı?
Dışarıda. İskelet de var ama. Boş ver, gir gir içeri gir. Hadi şu yağmur bitsin ya.
Aa, tavşan çok şeker.
Öldürme.
Öldüreceğim.
Öldürme. Tavşan çok şek. Elinde kürekle tavşana <laughs> gidiyor. Öldürme. Bak öldürme. Yazık, şunu nasıl öldürürsün ya? Ya şş, vurma tavşana.
Kaçma lan. Ya yenir yenir bir şey düşürür o. Nerede?
Yenmez. Tavşan yenmiyor diye biliyorum. Ya vurma, kürekle tavşana vurdu ya.
İspanya'da yeniyor. Ya bir şey düşürmedi.
Of, Allah'ım kimle hayatta kalmaya çalışıyorum ya.
Aynı şeyi ben senin için düşünüyorum Boğaç.
Tam da böyle canilik yok ya. Ben tavşan öldürmem. Sen burada sağduyuyu temsil etmen gerekiyor üstelik.
Şu nedir? Ha, hayvanmış. Creeper'mış.
Hadi onu da öldür istersen.
Aa, tavşan.
Ya Creeper'mış diye rahat bir şey algılamak istemem. Ya tavşanı öldürme.
Öldü. Kaçma. Kaçma lan.
Vurma tavşana.
Bir şey kazandım.
Şey kazanmadın Ece. Ne kazandın söyleyeyim mi?
Söyle.
Taş kalplilik.
Tamam. Shovel yaparız. Creeper'a saldırıyorum. Hazır mıyız? <gasps> Aa! What? What?
Git git geri git geri.
Gitme. Ah! Ah! Allah sana saldırdım.
Of.
Ah. <laughs>
Evet arkadaşlar, görüyoruz şu görüntüyü, izliyoruz şu an. Senin başına kötü şeyler gelmeli zaten.
Ah tavşan bir tane daha.
Tavşanı öldürdü. Ya ne olur öldürme artık ya.
Gel kızım.
Ben gitmek istiyorum bu adadan. Seni burada bırakmak. Creeper'a saldırıyorum diyerek saldırdığın şeyin Creeper olmaması ve
<laughs> Ne?
ölecek olman.
Neydi ki o?
İskelet.
<clears throat> Ne, hepsi canavar, yaratık, neyse.
Neyse keyfi. Ya of, düştüm ve çöp diye attığımız her şeyi aldım yanlışlıkla.
Ne?
Dikkat et, oraya gelince hepsini alırsın abi. Şuraya atayım tekrar bari. Ben balık tutacağım. Yağmur bitince haber ver.
Tamam.
Aynen, biraz odunları kes bari, bir işe yarar.
Efendim?
Tavşan öldürmek dışında.
Efendim?
Yazık şu tavşana bak, senden kaçmak için boğulacak hayvancağız.
Nerede tavşan mı var hani?
Yok yok, tavşan falan yok.
<laughs>
Gel bulmaya çalışalım adamımızı. Hadi. Şşş.
Tam benim kayığım nerede?
Burada.
Benim o.
Nereye gitmemiz gerektiğini hiç bilmiyorum.
Allah Boğaç!
Sağ tıkla şuna ya.
Ya Boğaç kaçıyor bu. Boğaç.
Evet, izliyoruz şu an.
Aha tavşan. <laughs>
Bırak şu tavşanı da bin şunu artık ya.
Bu tavşan bizi götürecek bak.
İnşallah tavşana çarparsın da kırılır. Ya rahat bırak şu hayvanı ya. Hadi gel. Nereye gideceğimizi de bilmiyorum ama şöyle gidelim bari, gel. Gel çok uzun süre dümdüz gidelim mi? Belki ada dışında bir şey bulabiliriz böylece. Ya da şu adalardan bizim adamız hangisi ya?
Hayır. Şurada bir tane ada var.
Nerede?
Şurada. Diyor bak beni bu deniz analarının yanına sokma. Bak benim gittiğim yönde gel. Hah.
Gördüm. O ada bizim olabilir ha.
Gel. Karşısında çok yakın bir şey var. Bizim ada değil bu.
Ha yok. Evet değil. Şöyle devam edelim soldan. Çarpma bana.
Sen çarpma.
Bak bak bana bak. Nereye gittiğime bak.
Bak bu işleri bana yaptırma Boğaç.
Ne işi ya? Şu ada olabilir mi? Yok, çok büyük bu. Ama güzel lan, yaşanabilir gibi bu, baksana.
Ya dude, o adayı bulamayacağız. Gel yeni ada bulalım.
Burası çok güzel bence. Burada takılalım.
Tamam.
<gasps> Karşıda ne var?
Ne var?
Of, dur dur, çok güzel bir şelale bir şey. <gasps>
Oo!
Tamam, bulduk, burada yaşıyoruz.
Evet. Burası benim Boğaç.
Burası kara zaten, artık adalardan kurtulduk sanırım. Belki burada bize yardımcı olabilecek birileriyle de tanışabiliriz.
Evet. Tavşan.
Tavşan olsa ne olur, öldürürsün zaten tavşanı ya.
<laughs>
Şöyle bir adanın etrafını geziyorum ben. Ada değil de. Sen de gel benimle.
Ben de
Gel benimle, kaybolursun. Buralar çok güvenli değil. İkisinde bunlarda yaşamak doğru değil.
niye?
Şöyle daha açık bir alan bulmamız lazım.
Gayet açık buraların nesi var? Baksana, of kömürlere bak.
Buranın tepesi olabilir belki.
Oo, burası kara ya. Adaları geçtik artık.
Evet. Dikkat et, Monument'a doğru gitme.
Sesler ne ya?
Monument var orada galiba, o işin şeyi. Şurası olabilir aslında, bak ya.
Kardeş şahaneymiş buralar ya.
Burada tarım da yapabiliriz.
Aha burada hayvanlar da var. Tavşan var gene. Bu tavşanlar nereden çıktı ya?
Burası fena değil gibi ya. Sağ tarafında da orman, öbür tarafta dağlar var.
Aynen buraya yerleşelim. Bak her şeyde bir hayır vardır.
Neyse, sonunda adalardan kurtulduk en azından.
Evet. Park edelim mi?
Hı hı. Sonra buraya bir liman yaparız. Şöyle bir geziyorum ben.
Allah Boğaç gene düştüm ben ya. Nasıl bu kadar? Boğaç.
Cevap vermiyor.
<laughs> Aa.
Şurada ilginç bir yer var. Oo, bir sürü hayvan var. Süper. Artık aç kalmayız.
Hani?
Ama bunlar çiftlik bunlardan farming yaparız.
Hepsi. Hadi yapalım, bir ev kuralım.
Öldürme. Evet. Evden önce bir yer kendimizi konuş. Aha, at var lan.
Ha. Hani? Ben...
Sakın hiçbirini öldürmüyorsun. Bak seni öldürürüm ha.
Hadi be.
Vallahi öldürürüm. Sakın.
<gasps> Cennet gibi.
Sakın.
Burası ne?
Aa, çok güzel bir yer bulduk. Ece gel.
Ne?
Yanıma gel. Bana bak.
Bunlar teper mi?
Bana bak.
Allah. Ne istiyorsun ya?
Ece. Burada mutlu olabiliriz. Değil mi?
Ne yapıyorsun? Sanki sana söylemiyormuşum gibi ıslık mı çalmaya çalışıyorsun?
Evet.
Tamam, o zaman sana bir sürprizim var.
Ne?
Bak elime. Ece çiçek yapacaktım. Çiçeği unutmuşum. Attık yani çöpe. O yüzden tohum gösteriyorum sana.
Al.
O da fidan sanırım.
Tamam, al, ben de sana bunu gösteriyorum.